Oyunu defalarca bitiren birinden The Last of Us ikinci bölüm incelemesi. The Last of Us hayranı bir Ekşi Sözlük yazarı oyunun dizi uyarlamasını orijinal materyallerle kıyaslayarak sağlıklı bir incelemeye imza atıyor. Uyarı, spoiler içerir. Şimdi efendim ilk bölümden karantina bölgesinden çıktıkları zaman bitmişti. Bu bölümde The Last of Us evreninin en tehlikeli enfekte olmuşlarından birini, yani Clicker, tıkırdayan göreceğiz. The Last of Us evreninde Cordyceps mantarı bulaştığı insanın vücudunu zaman içerisinde enfekte ettiğinden dolayı yıllarca süren bir değişim ve gelişim süreci söz konusu. Bu sebepten ötürü özellikleri birbirinden farklı olan enfekte olmuş insan ile karşılaşılabilir. Peki nelerdir bu tipler? Runner, koşucu. Koşucular henüz yeni enfekte olmuş olan ve ardından da anlaşılabileceği gibi baya baya koşabilen tipe denir. Çok yakın vakitte enfekte olmuş olmalarından dolayı sürü halinde hareket etmeleri ve avlanmaları yüksek ihtimaldir. Stalker, avcı. Cordyceps tarafından enfekte olmuş birisinin iki hafta veya bir yıl süre zarflarının içinde bulunduğu sürece stalker ya da benim tercih ettiğim Türkçe haliyle avcı da denebilir. Avcılar kuytu köşe yerlerde saklanırlar ve avlarını takip ederler. Saldırmak için doğru anı bekleyebilir ve Cordyceps'in sporlarını yayması için kendilerini bir nevi bekleme modu denilebilecek bir şekilde yer, duvar gibi yerlere sabitleyebilirler. Önlerinden bir av geçene kadar etrafa spor yaymaya devam ederler. Clicker, tıkırdayan. Evet, işte ilk tıkırdayanınızı gördüğünüz bu bölümde. Eğer dikkatli gözlere sahipseniz aslında ilk bölümün son saniyelerinde de görmüştünüz. Ama önemli olan bu bölümdü. Çünkü kendisini yakından tanıma fırsatı bulduk. Takırdayanlar da Last of Us evreninin en belalı, en tehlikeli, enfekte olmuş tipidir. Enfekte olmuş olarak geçirdikleri zamanın bir yılı aşmıştır ve yüzleri artık mantarlarla kaplıdır. Öyle ki göremezler. Ekola, ekolokasyon denilen teknikle avlanırlar ve görürler. Peki nedir bu ekolokasyon? Ekolokasyon hayvanın çıkarttığı sesi kullanan bir aktif sonar gibi çalışır. Uzaklık sesin çıktığı anla yankının geri dönüşü arasında geçen zamanla saptanır. Ekolokasyon yapan hayvanların iki kulağı birbirinden hafifçe uzaktadır. Bu yüzden yankı nesnenin pozisyonuna göre iki kulağı farklı zamanlarda ve farklı şiddetlerde varır. Süre ve şiddet farkı hayvan tarafından nesnenin pozisyonunu belirlemek için kullanılır. Ekolokasyonla hayvanın sadece uzaklığı değil, biçim ve büyüklüğü de saptayabilir. Kaynak Wikipedia. Takırdayanlar biraz yavaş hareket ediyor gibi gözükseler de oldukça hızlı, yakın mesafede ölümcül ve fiziksel olarak çok güçlülerdir. Bir takırdayanı alt etmek için en etkili yol ok ve yaydır. Aynı zamanda en risksiz yoldur. Gizlice yaklaştıktan sonra boyun ya da kafa bölgesine sert bir bıçak darbesi ve takırdayanın işini bitirmek için yeterli olacaktır. Ateşli silahlar son çaredir. Hatta bazen hiç savaşmamak da en büyük çözüm olabilir. Yerden bir şişe alıp uzak bir yere fırlatıldığı zaman takırdayan oraya gidecektir.
Şu ana kadar saydığım tipler dizinin yayınlanmış bölümlerinde de görülenlerdir. Enfeksiyonun ilerleyen süreçlerinde karşılaşabilecek olan enfekte olmuşlar çeşitlilik gösterebilir fakat bir sonraki hafta göreceğimiz için onu bu hafta yazmayacağım. Basketbol sever misiniz? Öhöm öhöm. Konumuza döneyim. The Last of Us ikinci bölüm açılış sahnesi. iki bin üç yılına dönüyoruz tekrardan. Endonezya'da bir mantar salgınının nasıl başladığı hakkında minik bir sahne izliyoruz. Mantar bilimci birinin Cordyceps'in insanlara bulaştığını fark ettiği anda yaşadığı şoku görüyoruz. Askerlerin aşı yapmamıza yardım edin demesi üzerine aşı yok, tedavi yok, şehirleri bombalayın demesi Cordyceps salgınında insanların ne kadar çaresiz olduğunu gösteriyor. Ve ana hikayeye dönüyoruz. Tartışma sahnesi. Oyun ve dizi. Bu sahnede dizinin oyundan farklı olduğu birkaç konu var sadece. bir. Gece değil gündüz olması. iki. Tartışmanın direkt olarak ilk bölümünün sonunda yaşanması yerine birkaç saat sonra yaşanması. Karantina bölgesinden çıkan Ellie, Joel ve Tess'in Ellie'nin enfekte olmuş olması konusundaki tartışmalarını izledik. Joel her zaman garantici olan biri olduğu için hatta biraz paranoyak da denebilir. Ellie'nin bağışıklı olması konusunda oldukça mesafelidir ve Tess'le bu konuda çatışırlar. Fakat Tess, tez canlı hehe biri olduğu için inanmak ister. İnanır da inancının temellerini iyice sağlamlaştırması ise çok sürmeyecektir. Yürüme ve otel sahnesi. Oyun. Bu sahne oyunda mevcut fakat ne bu bölümde ne de bu şehirde geçmekte. Dördüncü bölümde bu otele girici, gidecekleri tahmin ediyorum. Fakat otelin bir anda Pittsburgh'dan Boston'a gelmesi oyunu seven, bilen biri olarak bölümün yönetmeninin kim olduğunu merak etmeme neden oldu. Tada! Neil Druckmann. Neyse efendim, tabii kendisinin yazdığı oyundur. Uyarlama dizisini de istediği gibi değiştirebilir. Hikayeye dönüyorum. Ekibimiz otele giriyor. Ellie tıpkı oyundaki gibi şakalar yapıyor. Yüzme bilmiyor olması hükümet binası önünde su birikintisine yaklaşınca söylüyordu oyunda. Fakat dizide otel, otel lobisinde söylüyor. Lobi özenle hazırlanmış. Oyundakinin aynısı. Tess tıpkı oyundaki gibi Joel'dan yardım alarak arkasına engel olan kapının etrafından dolaşmak için minik bir tırmanış yapıyor. Joel ve Ellie ikinci kez baş başa kalıyorlar. Birbirlerine az da olsa ısınmaya başladıklarını görebiliyoruz minik atışmalarındaki tavırlarından. Daha sonra Tess kapının ardındaki engeli kaldırıp onları içeri aldığında odanın balkonundan hükümet binasını ve etrafı çok yakından görüyorlar. Önemli. Tess, Ellie'yi Cordyceps mantarının da tıpkı diğer mantarlar gibi iletişim kurabildiğini anlatıyor. Oyunda böyle bir diyalog da böyle bir özellik de yoktu. Yani bilinen bir bilgi olduğu için tahmin edilebilirdi. Fakat oyunda bölümün devamında da görebileceğiniz gibi detaylı bir şekilde yer edinmemişti bu hikayede. Buraya kadar olan şeyler oyunda şu şekilde işleniyor.
Dünyanın ne kadar harap olmuş olduğunu gözler önüne seren binaya girerler. En ufak bir rüzgarda gıcırdayarak sallanan yamuk binanın içerisinde fareler, ölü askerler, odalar içerisinde bina sallanırken hareket eden ofis sandalyeleri ve az da olsa kullanılabilir halde malzeme vardır. Ve tabii ki takırdayanlar ve diğer enfekte olmuşlar binanın en altına inerler. Burada üzerlerine Ellie'yi betimleyen notlar olan ölü ateş böcekleri bulurlar. Binadan kurtulduklarına sevinen Ellie'ye Joel sadece şanslıydık, o da tükenmek üzere diye sitem eder. Ve oyunun en sevdiğim ortamlarından biri olan müze bölümü. Dizi. Hükümet binasına gitmek için nispeten daha güvenli bir yol alan müzenin çatısına ulaşmaya çalışan ekip önce binanın önünde durur ve binayı kaplayan Cordyceps mantarının canlı olup olmadığını kontrol eder. İçeri girmeye karar veren ekip tedbiri elden bırakmamak için çok dikkatlidir. Ellie yeni öldürülmüş birini görür fakat parçalanmıştır resmen. Joel ve Tess inanmak bile istemezler içine düştükleri şanssız duruma. Takırdayan. Evet, bir takırdayan var yakınlarında. Tess fısıldayarak Joel'a belki dışarıda saldırmıştır, İçeri sürünerek girmiş olabilir dese de Joel garantici ve hatta paranoyak biri olduğu için asla gardını düşürmez ve Ellie'ye bundan sonra sessizlik içerisinde hareket edeceğiz der. Merdivenlerden yukarı çıkarken ve yapışmış olan ölü enfekte olmuşları iyice inceler herhangi birinin canlı olma ihtimaline karşı. Takırdayan. İşte ilk takırdayanımızı gördük. Bu zamana kadar yapılmış bütün zombi temalı dizi, film ve oyunlar arasında en sevdiğim enfekte olmuş olan takırdayan. Dizide de tıpkı oyundaki gibi dehşet verici ve atik. Sadece oyunda sizi yakaladığı zaman yanınızda çakı yoksa kurtulma şansınız olmuyor. Dizide herkes en az bir defa yakalanıp kurtuldu. Hadi hikayeye otomatik tüfekle başladın, sesimiz çıkmadı. Ama yanında çakı yokken takırdayan saldırısından da kurtulamazsın Joel. Hile mi yapıyorsun, <laughs> ne yapıyorsun anlamadım ki. Oyun, Joel, Ellie ve Tess'le bir süreliğine ayrı düşer. Bu süre zarfından birçok takırdayan ve diğer enfekte olmuşlarla yüzleşmek zorunda kalır. Gizlice yolunu bulup Ellie ve Tess'le buluştuktan sonra aralarında takırdayan olmayan nispeten mücadele edilebilir sayıdaki enfekte olmuşlarla mücadele ederler. Bu sahnelerin başında Ellie vazo kırıyor. Onu eklemişlerse diziye sadece o detaydan fazladan puan vereceğim. Ve kurtuluş. Hükümet binası artık çok yakın. Oyun. Joel çatılar üzerinde hareket ederken bir yandan Ellie'nin heyecanına tanık olur, nostaljik hisseder. Diğer yandansa te- Tess'in gergin ve aceleci tavrı yüzünden baskı altında hisseder. Yolları neredeyse bitmiştir. Hükümet binasına vardıkları zaman yolun suyla kaplı olduğunu gören Ellie, Tess ve Joel'e yüzme bilmediğini söyler. İçeri girdiklerinde ise manzara vahimdir. Ateş böceklerinin hepsi ölü halde bulunur.
Tess panikleyip ölen ateş böceklerinin üzerinde diğer ateş böceklerini bulabilecekleri farklı yerler hakkında bilgi ararken Joel artık bu uğraşın son bulması gerektiğini gayet net ve sesli bir şekilde anlatır. Bitti artık Tess, hadi eve dönelim. Fakat Tess için içinde bulundukları bina son duraktır. Tess nasıl anlatacağını bile bilmezken Ellie onun hal ve hareketlerinden enfekte olmuş olduğunu anlar ve Joel'a söyler. Joel inanamaz, görmek ister. Gördüğü yara Ellie'nin kolundakinden çok daha kötü durumdadır. Tess de bunu dile getirir. Daha düşünecek zaman bile bulamadan askerler binayı basar ve Tess onlara zaman kazandırmak için geride kalır. Joel ve Ellie artık yalnızdır. Olayın şokunu atlatmaya zaman bile bulama, bulamadan hükümet binasından kaçmak zorunda kalırlar. Dizi çatılardan geçerken yaşanılanlar olaydakiyle aşağı yukarı aynıydı diyebilirim. Fakat Neil Druckmann yine gidişata müdahale edip pek çok şeyi değiştirmiş. Öncelikle hükümet binasında solundaki caddeden girmek yerine önündeki caddeden gidiyorlar. Dizi ve oyundaki müze gerçek olmasa da müzenin nerede olduğu oyunda belli. Sanki Joel, Tess ve Ellie bir de beni şöyle uzun yoldan yürürken çeksene demiş gibi. Yolu uzatmak pahasına o sahneyi çekmen benim için çok şey ifade etse de diziyi izleyen insanların Neil Druckmann'ın senaryo yazım tekniklerine ne kadar hakim olduğunu kendileri görmesi gerektiğini düşündüğüm için pek fazla üzerine gitmeyeceğim. Dediğim gibi kendi evreni olduğu gibi inceleyeceğim. Hükümet binasına vardıklarında onları bekleyen ateş böcekleri yerine oraya gelen ateş böceklerini taşıyan büyük ihtimalle çalışır ve tertemiz durumda olan kamyoneti bulurlar. Joel önce sürücü koltuğunu, daha sonradan kamyonetin arka tarafını büyük bir dikkatle kontrol eder. Daha sonra Ellie ateş böceklerinin binaya giden merdivenlerde bıraktığı kan izlerini fark eder ve Joel'e binanın içine girdiklerini söyler. Tess ısırılmış olduğu için aceleci davranarak Ellie'ye kolunun tuttuğu gibi içeri götürür. Ama o da ne, hepsi ölmüş. Tess ölü ateş böceklerinin üstüne diğer ateş böceklerinin nerede olabileceğine dair bir bilgi edinmek adına harita not arar. Joel bir yandan artık vazgeçmeleri gerektiğini oyundakiyle birebir aynı olacak şekilde söyler ve Tess'in ısırılmış olduğu tıpkı oyundaki gibi ortaya çıkar. Buraya kadar her şey oyunla aynı. Fakat az önce sesi soluğu çıkmayan yeni enfekte olmuş sürünerek ekibimize doğru ilerlerken Joel tarafından öldürülür. Daha sonra çok değil bir sahne önce Tess'in çocuğa anlatır gibi bir tane tane bir şekilde Ellie'ye anlattığı mantarlar iletişim kuruyor olayını canlı canlı görüyoruz. Joel'ün öldürdüğü enfekte olmuşun altından Cordyceps mantarı bir anda beliriyor ve diğer enfekte olmuşlara haber veriyor. Tess geride kalıp Joel ve Ellie'ye zaman kazandırıyor. Daha sonra hükümet binasını basan enfekte olmuşlar Tess'i görmezden gelerek World War Z Joel ve Ellie'nin gittiği yöne doğru koşmaya devam ediyor. Romantik bir stalker avcı Tess'i fark edip minik bir öpücükle onu daha da enfekte ederken Tess'in yanmayan çakmağı sonunda yanıyor ve yere döktüğü benzini ateşe veriyor. Joel ve Ellie arkada bıraktıkları gıcır kamyonete binmek yerine Bill ve Frank'a ulaşmak için belki de günlerce sürecek olan yolculuklarına devam ediyor. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde en sevdiğim karakteri izleyeceğiz.